Çıqtım köyden cuvura-cuvura, keldim emen Genç Tatarğa. Bugün ap ketecekmen sizni menim köyüm Arabatqa.
Men Sarımay.
Men Aksüyek.
Bugün sizlerge Azaq deñizimen Sivas arasında yer alğan Arabat köyümüznü anlatacaqmız.
Köyümüzün temel geçim kaynağı balıkçılıkman tuz üretimi edi. Ta ki Sovyet zihniyetinin Karadeniz'ni kızılğa boyama kararı alğaçık.
on dokuz Temmuz bin dokuz yüz kırk dörtte Sovyet yetkilileri soykırımını tamamladıkları için bu katliamın başarısı şerefine düzenlegenleri kutlamada ediler. Bu katliamın kutlamasında masum kanına bulangan kollarını temizlemek için parlak madalyalar dağıttılar.
Bu sözde sürgün aslında soykırımın başarısı kutlanğanda Kobulov'a bir haber keldi.
Haberde Arabat köyündeki Kırım Tatarlarının unutulganı var idi. Bu haberde soykırımın, katliamın tamamlanmağanı demek idi. Bu haberin soykırımın, katliamının kutlandığı, kutlanganı gün kelmesi Kobulov'nu derinden etkilegen edi. Ki şimdi geçik etken vahşetine toymayıp bir vahşetke ta imza atqan. Kobulov iki saat içinde o yerde bir tane bile Kırım Tatarının kalmaması için emir verdi.
Ama soykırım trenleri köpten yolğa çıqqan edi. Bu köydeki Kırım Tatarlarının soykırım trenine yetişmesi imkansız edi. Bunun üstüne qanğa susağan vahşi zihniyet bir kere daha hareketke geçti.
Arabat'ta yaşagan akay, apakay, bala çağa demeden herkesin katletilmesini bu vahşi zihniyet düşüngen ve bu katliamını uygun görüp onaylagan.
Bu kararın üstüne köyümüzde yaşayan ahaylar, apakaylar, balalar eski ve balaban bir gemige mindirilip mahzenine kapatılganlar.
Tek suçları Kırım Tatarı bolmaq bolğan bu Arabat köyümüzün masum halkının mindirildigi bu gemi Karadeniz'in derin bir yerine ap ketilip, içindeki insanlarla beraber batırılgan. Bu faciadan bir kişi bile kurtulamagan.
on sekiz Mayıs katliamının, soykırımının vahşetini bizim köyümüz Arabat'taki Kırım Tatarları yaşagan.
Yüzlerce senedir yaşaganları öz vatanlarından, öz topraklarından, atalarından koparılmağa çalışılgan bir halk.
Kırım Tatar soykırımının yetmiş sekizinci senesinde vagonlarda ve sürgün yerlerinde yaşangan acılar hala taze, hala yüregimizde.
Bugün sizlerge o bir köylerimizi anlatqanımızdayna geleneklerimizni, köreneklerimizni, o yerde yaşatılğan adetlerimizni anlatmaq ister edik. Amma Sovyet vahşeti sonucu bu adetlerimizin yaşatılmağanı, soydaşlarımızın o yerdeki vahşice, insanlıq tışı katledilmesi yüzünden sizlerge bu geleneklerimizni, göreneklerimizni anlatamadık.
Bugünlük bizden bu kadar. Bu vahşi zihniyetin katletkeni köyümüz Arabat'taydık bugün. Özünüzge aru qaranız. Bizni YouTube'dan, Facebook'tan, Twitter'dan ve Instagram'dan takip etmeni unutmanız. Savuqman kalınız.